Çimento fiyatlarının arttığından dolayı müteahhitlerin iş bırakma noktasına geldiğinden bahsetti. E, bu ahşapta daha fazla olarak hissediliyor. İhracatla ilgili şimdi şöyle bir durum da oluştu bizim sektörümüzde. Ham maddeyi üreten Türkiye'deki fabrikalar direkt ham maddeyi ihraç yaparaktan e, daha katma değerli ürün olan mobilya ihracatının önünü tıkamış oldular. Bu da e, ülkeye gelen döviz miktarında azalmaya sebep oldu. Ve iç piyasadaki imalatçıların önü tıkadı. Yani buna da büyük Türkiye'nin mobilya şehirleri olan İnegöl, Ankara ve İzmir'deki mobilyacılar da isyan ettiler. Bu ürünleri bize verin, biz ihraç edelim. Daha yüksek katma değerde ürün şey, döviz girdisi sağlayalım diyerekten. E, bu tip bir sıkıntı oldu. İnşaat sektörü bundan sonrası için ben e, çok iç açıcı görmüyorum açıkçası. Çünkü artan maliyetlerden sonra inşaat maliyetinin artması ve Türkiye'deki demin Orçun arkadaşımızın bahsettiği enflasyon ve hayat pahalılığına endeksli olaraktan e, insanların satın alma gücünün düştüğünü düşünüyorum. Bu bir sıkıntı olarak görüyorum.